Uzaktan seversin. Saklı kalmış duygular, sakladıklarında saklanmış hülyalar. Hüzünlenirsin, hasret çekersin özlem duyduğuna. Gönlüne hapsedip bırakırsın gülüşünü emanet. Uzaktan seversin. Gönlünde yürütüp yüreğinde büyüttüğünü. El tutup ahd edersin sözüne ram olduğuna. Ve tutulursun, tutuşursun uzaktan, Irak'tan yandığına. Küllenirsin, harlanıp yeniden yanarsın, yakarsın incitmeden yürekten yandığına. Deryalar büyütüp kaybolursun ufuklarda. Uzaktan seversin. Gönlünden çıkartıp yüreğinde mesken tutarsın. Keşfedersin gözlerinde yelken açılmamış deryaları. Derinliklerinde kaybolursun sözlerin. Uzaktan usul usul seversin. Dokunmadan yüreğine dokundurduğunu. Sabahında kucaklarsın, akşam yüre- yüreğinde uyuttuğunu. Aşkla yudumlayıp solursun ciğerlerinde yürekten sevdiğini. Uzaktan seversin, uzakta durup yakından sevdiğini.